Enişte.
Ha?
Benden bir isteğin yoksa ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun kız öyle tek başına?
Enişte ne yapayım? Ablam Mevlüt'le senin de burada olman lazım. Bak burayı boş bırakıp çıkarsak annem bizi mahveder.
Ya Valdız, düşündüm ben onu, merak etme sen. Ayrıca ben seni öyle kurtlar sofrasına yalnız gönderir miyim? Olmaz öyle. Kız, ablanın yerine menajerin olarak ben geliyorum.
<laughs> Menajer mi?
Ha?
Ablam mahveder seni.
Ne mahvedecek be kızım, seni oraya yalnız göndermediğimi öğrenince yumuşayacak. Yalnız bir şey diyeceğim ha bak. Oraya gidince öyle hemen para pazarlığı falan yapmak yok. Önce bir bakacağız yani hani şartları ne, hangi koşulda anlaşmak istiyorlar. Ondan sonra sen bana zarfı atacaksın, ben direkt para mevzusunu bağlayacağım.
Enişte sen bağlamaya çalıştığın zaman kör düğüm oluyor ama emin misin?
Ya tamam be kızım, merak etme diyorum ya, o iş bende. <laughs> Bana bak, ayrıca var ya, yemin ediyorum seni ülkenin süperstarı yapacağım ha, süperstarı.
Tamam enişte anlaştık. Sen her şeyi yap. Menajerim de oldu. Bu dükkanı kime bırakacağız biz?
O işi de enişten halletti, merak etme sen, gelir birazdan.
Ay enişte alem adamsın ya. Vallahi ablamın seni neden sevdiği belli.
Ya ayıp ediyorum Baldız, hani olmayanı oldurmak da üstüme yoktur bilirsiniz.
<laughs> Biliriz. İyi.
Şşt kız! Baldız! Bak bir bak, ne geldi aklıma bak.
Ne geldi?
Ne diyorum ben bak şimdi. Ben siz hani geçen gün böyle oyuncu şeyine giderken takip ediyorum ya, bir Justin, Just bir şeye girdiniz hani.
Casting, casting.
Ha casting.
Hı.
Bu oyuncu şeylerini yapıyor değil mi o hani? Şey diyorum ya. Acaba diyorum böyle o casting işine mi girsem yani ha? Önce diyorum böyle ilk böyle süperstarım sen olursun. Ondan sonra öyle peşi peşine gelir arka arkaya yani ha. Kurtuluş casting ne diyorsun?
Süper olur enişte de çıkabilirsek eğer.
Ya çıkacağız be kızım, tamam birazdan gelecek işte, bekliyoruz.
Ya enişte çatlatma, kim gelecek?
Ya bir bekle diyorum, gelecek işte, tamam derken geldi işte. Gel gel.
Samet?
Abisi neredesin sen? Acelemiz var dedik, iki saattir bekliyoruz.
Ne yapayım Kurtuluş abi anca Onur Bey'le Lale Hanım'ı Mevlüt'e bıraktım. Nasılsın Nergis?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi.
İyi hadi çıkalım o zaman hadi. Ne bakıyorsun öyle baldız, ne yapayım yani?
Enişte, annem Samet'in burada olduğunu öğrenirse ne olur?
Öldürür beni.
Ya ne öldürecek, yok bir şey yapmaz be oğlum ya. Hadi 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 çıkıyoruz hadi.
Kurtuluş abi.
He.
Nereye gidiyorsunuz?
İşimiz var Samet.
Ne işiniz var Kurtuluş abi? İşin ne yani? İşini söyle bana.
Aa, hey, tamam yavrum tamam. Tamam oğlum bir şey yok ya. Sakin ol tamam. Ee, şeye gidiyoruz biz. Ee, heh, yok mu bizim Emir ya yeni doğdu hani ufak? Nergis ona şey yapmış, e, bir hediye mi sipariş vermiş, bir şey vermiş işte. Onu almaya gidiyoruz.
Ha iyi iyi. Gidin alın gelin.
Hey hey hadi hadi hadi. Geç kaldık Baldız hadi ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol Nergis.
Al bakayım. Şş, bana bak. Abisi dükkan sana emanet ha. Tamam mı? İyi bak dükkana.
O iş bende abi.
Hadi hadi hadi.
Allah'ım inşallah müşteri gelmez dükkana. Sametciğim nasıl dualar ediyorsun öyle ya? Tövbe tövbe tövbe. Yani dükkana müşteri gelsin de ben de üstesinden gelebileyim. Ne güzel olmuş be. Nergis. Şöyle. Vay be. Çok güzel oldu ha. Ben bunu Nergis'e hediye edeyim. İki tane adam geliyor. Ya çiçek isterlerse ya ben yine her şeyi berbat edersem. Allah'ım bana yardım et ne olur. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Songül Şen Hanım'a bakmıştık.
Çiçek almayacak mısınız yani?
Hayır, e, Songül Şen Hanım'la görüşecektik.
Oh be! Ben de bir an çiçek alacaksınız falan zannettim. Rahatladım. Songül Hanım burada yok. Aslında ben de burada yokum.
Anlamadım.
Anlamadınız. Anlatamadım. Ben de anlamadım. Ama anlatamam. Aile sırrı.
Songül Hanım ne zaman gelir?
Bugün gelmez.
Siz kimsiniz?
Ben Kurtuluş. Damadıyım. Ne vardı?
Bizim Songül Hanım'la görüşmemiz lazım. Burası kendisine ait değil mi?
Evet.
Tamam, biz yarın geliriz o zaman.
Tamam, siz yarın gelin. İyi günler. Allah Allah. Bu adamlar Songül anneden ne istiyor ki? Aman boş ver Samet. Çiçek istemediler ya, sen ona bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.